Bir kere Ninja Kaplumbağalar Shredder Usta'yı yenmişlerdi. Ama Shredder Usta'nın ninjaları e, bir şey yapmışlardı. Hem de canavar gibiydi. Taşı yemişti, yandaydı. Bu sene olmuştu o şey. Sonra sonra Michelangelo yarında ne olmuştu? Tabii ki kaykayını sürerken dizini çarpmıştı. Ama dizlik dizi olduğu için kırılmamıştı ve çok sab sale, sabit sabitti. Dün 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 dün.